Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz birinci bölüm adliye çekimleri bitti arkadaşlar. Mahkeme kararı belli oldu. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Basın toplantısı oldu, açıklaması oldu. Bu açıklamaları sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Kara haber geldi. Boşanma gerçekleşmiş arkadaşlar. Ayrı çıkmışlar. Gülgün Ferit'in kolunu falan sıvazlamış arkadaşlar. Yani böyle e, yeniden dizi sil baştan yaşanıyor arkadaşlar. Umarım zorla değil, şimdi arkadaşlar birbirlerini severek yeniden evlenirler diye bir umut ediyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Bugün de adliye seçimleri bitti arkadaşlar. Yani bu kadar. Diğer seçimlerimiz olacak. Ferit'in seçimleri var arkadaşlar. Yalı'da o seçimleri sizlere aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.